Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde madde ve özellikleri ünitesiyle yine devam ediyoruz. Şimdiki konumuz ise hacim. Bir önceki derste madde nedir, kütle nedir, kütle ölçümü nasıl gerçekleşir ve birimler arasındaki dönüşümler nedir, bunları görmüştük. Şimdi de benzer şekilde hacmi göreceğiz. Hacim, maddenin uzayda kapladığı yere verdiğimiz isimdir. V sembol ile gösterilir. Türetilmiş bir büyüklük, aynı zamanda skalerdir. Türetilmiş ve skaler. Birimi metreküp. Tabi bu birçok birimi var hacmin. Burada bahsettiğimiz birimi dediğimiz, geçen derste de konuştuğumuz S I birimindeki birimi metreküptür. Sıvıların hacimlerini ölçmek için litre birimi de kullanılır. Şimdi hacim birimleri arasındaki dönüşümü nasıl gerçekleştiriyoruz? Onu gelin hep beraber görelim. Metreküpten desimetre küpe, desimetre küpten santimetre küp ve milimetre küpe geçerken, yani büyük birimlerden daha küçüklere geçerken on üzeri üç ile çarpıyoruz. Her birisi için on üzeri üç ile çarparak geçişimizi sağlayabiliriz. Eğer milimetre küpten santimetre küpe, santimetre küpten desimetre küpe, desimetre küpten metre küpe geçmek istiyorsak, yani küçük birimlerden büyük birimlere doğru geçmek istiyorsak, o zaman da on üzeri eksi üç ile çarpıyoruz her seferinde. Şimdi gelin bunu sorularda nasıl kullanacağımızı bir görelim. sıfır virgül iki metreküp kaç santimetre küptür diye bir soru var karşımızda. Metreküpten santimetre küpe geçiyoruz. Gördüğünüz gibi metreküpten santimetre küpe geçerken iki kere on üzeri üç ile çarpmamız lazım. Yani on üzeri altı ile çarpacağız. sıfır virgül iki çarpı on üzeri altı. Bunu şöyle de yazabiliriz tabii. iki çarpı on üzeri. Buradaki sayıyı on ile çarptığım için buradaki sayıyı ona bölmem gerekecek. on üzeri beş olacak. sıfır virgül sıfır üç desimetre küp kaç santimetre küptür? Desimetre küpten santimetre küpe geçerken yine büyük bir birimden küçük bir birime geçiyoruz. on üzeri üç ile çarpmamız gerekiyor. Yapalım. sıfır virgül sıfır üç çarpı on üzeri üç yani otuz santimetre küp yazabiliriz. Santimetre küpten milimetre küpe geçeceğiz. Yine on üzeri üç ile çarpmamız lazım. İşlemimiz bu kadar. Metreküpten desimetre küpe geçeceğiz. Yine on üzeri üç ile çarpmamız lazım.
Burada üstleri toplandığı zaman on üzeri bir yapar. Burası da altmış desimetre küp olacaktır. Biraz önce sıvıların hacminin litre ile de ölçülebileceğini söylemiştik. Litrenin de as birimleri vardır, onları görelim. Litre, desilitre, santilitre ve mililitre. Litreden desilitreye geçerken on ile çarpmamız gerekir. Çarpı on. Desilitreden santilitreye, santilitreden mililitreye hepsini de on ile çarparız. Mililitreden santilitreye geçerken ise ona böler veya on üzeri eksi bir ile çarparız. Şimdi gelin buradaki işlemleri yapalım. sıfır virgül otuz dört litre kaç santilitredir diye sormuş. Yapmamız gereken şey iki kere on ile çarpmak, yani yüzle çarpmak. on üzeri iki. Buraya iki tane sıfır ilave ettiğimizde otuz dört olacaktır. üç yüz elli mililitre kaç litredir diye soruyor. üç yüz elli çarpı on üzeri. Şimdi bakalım. Mililitreden litreye geçmeye çalışıyoruz. üç kere on üzeri eksi bir ile, yani on üzeri eksi üç ile çarpmam lazım. O da sıfır virgül otuz beş olacak. elli mililitre kaç desilitredir diye sormuş. elli çarpı mililitreden desilitreye geçerken iki kere on üzeri eksi bir ile, yani on üzeri eksi iki ile çarpmam gerekir. O da sıfır virgül beş desilitre olacaktır. Arkadaşlar litre ve metreküp ya da litre desimetre küp. Her ikisi de hacim birimi olduğu için bunlar arasında da dönüşüm mevcuttur. Bakın bir litre bir desimetre küptür. bir santimetre küp ise bir mililitredir. Şimdi bunu birazcık daha düşünelim mi? Mesela bir desimetre küp. bir desimetre on santimetredir. bir desimetre küp demek de kenar uzunlukları on santimetre olan bir küp demektir. Yani kenar uzunlukları on santimetre olan bir küp bir litre sıvı alacaktır. Su, süt fark etmez, sıvı yağ önemli değil. Sıvı olması yeterli. bir litre sıvı alacaktır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. on santimetre işte yaklaşık olarak bir kalemin üçte ikisi kadardır. Yani şurası işte bir kalemin boyu da yaklaşık şu kadar gibi düşünebilirsiniz. Yani kalemin boyu buysa işte on santimetre de bu kadardır. Dolayısıyla elinizde böyle bir küp varsa bunun hacminin bir litre olduğunu söyleyebilirsiniz.
Şimdi sıfır virgül iki litre acaba kaç santimetre küptür? Burada yapmanız gereken şey şu. Madem bir litre bir desimetre küp, bunu desimetre küp olarak düşünebiliriz. Peki buradan santimetre küpe, desimetre küpten santimetre küpe nasıl geçiyorduk? Büyük birimden daha küçük bir birime geçerken on üzeri üç ile çarpıyorduk. sıfır virgül iki çarpı on üzeri üç, o da iki çarpı on üzeri iki ya da iki yüz santimetre küp olacaktır. otuz santimetre küp kaç litredir? Arkadaşlar bakın bir mililitre bir santimetre küpmüş. O zaman burayı bir mililitre olarak düşünebilirim. bir mililitre kaç litreydi hatırlayalım. on üzeri eksi üç ile çarpıyorduk bu işlem içinde. Bu kadar litre olacak. O da üç çarpı on üzeri eksi, eksi iki kadar olacak. yüz yirmi mililitre kaç desimetre küptür? Bakalım şimdi. Mililitre demek santimetre küple aynı şeye geliyordu. O zaman santimetre küpten desimetre küpe geçir, çeviriyorum demektir. Onun için de on üzeri eksi üç ile çarpıyorduk. O da bir virgül iki çarpı on üzeri eksi bir kadar yapacaktır. sıfır virgül yirmi dört desimetre küp kaç mililitredir? Bunu litre olarak düşünebiliyorduk. Litreden mililitreye geçerken de on üzeri üç ile çarpıyorduk. Yani bin ile çarpıyorduk. Çarpı on üzeri üç, o da iki yüz kırk mililitre olacak. İşte böylelikle küplü birimlerle litreli birimler arasındaki dönüşümleri de görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde geometrik şekli belli olan cisimlerin hacimlerinin nasıl hesaplanacağını ve bunların problemlerini bulabilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda bol şans, başarılar dilerim. Hadi bakalım vakit kaybetmeden bir sonraki videoyu izleyin.